Hayatımızın her anında gördüğümüz şeyler, çoğu zaman doğanın gücünü ve karmaşıklığını gözler önüne seriyor. Ancak, bazı şeylerin farkında olmadan yaşamamız, insanlık için büyük bir tehlike oluşturabilir. The Last of Us adlı video oyunu ve dizisi, bizlere çürümüş ve mantarlaşmış bir dünya sunuyor. Bu dünyada, Cordyceps adlı mantar, insanların bedenlerinde yuva yaparak onları zombilere dönüştürüyor. Peki, bu senaryo bilimsel olarak mümkün mü? Gerçek dünyada, mantarların insanları zombiye dönüştürmesi mümkün mü? Düşündüğümüzde, Cordyceps'in zaten böcekler üzerinde nasıl korkutucu bir şekilde kontrol sağladığını gözlemliyoruz. Ama ya bu mantar bir gün insanlara geçerse? Gerçekten de böyle bir şey olabilir mi? Bu, herkesin korktuğu sorudur. Bir mantar, insanları kontrol edebilir mi? Ve eğer yaparsa, bu ne kadar yıkıcı olabilir? Cordyceps, doğada böcekleri öldüren ve onları kontrol eden bir mantar türüdür. Bu mantar, özellikle tropik ormanlarda, incecik bir sapla bedenini sarmaya başlar. Böceğin bedenine giren Cordyceps, önce onun beynine ulaşır ve onu kontrol etmeye başlar. Mantar, beynin kontrol merkezlerini ele geçirir. Böylece böcek normal davranışlarını kaybeder ve bir şekilde mantarın istekleri doğrultusunda hareket eder. Günümüzde, Cordyceps mantarları insanlar için ciddi bir tehdit oluşturmasa da, hayvanlar üzerinde korkutucu bir şekilde etkili olabilir. Bu mantarın böcekler üzerindeki etkisi, bilim insanlarının dikkatini çekmiştir. Ancak, mantarın insanlara geçmesi ve aynı şekilde etkili olması, tamamen farklı bir seviyeye ulaşacaktır. Gerçekten de, Cordyceps mantarlarının potansiyeli, sadece bir korku hikayesine dönüştürülebilir. Ancak bu mantarın insanlara zarar verebilmesi, biyolojik bir gerçeklikten ziyade bilim kurguya yakındır. Bu mantar türü, insan vücudunda hayatta kalamayacak kadar hassastır ve insana zarar verme yeteneği yoktur. Ancak, bilim dünyasında yapılan araştırmalar, genetik mühendislik ve biyoteknolojik gelişmelerle birlikte bazı ilginç teoriler ortaya çıkmıştır. Düşünelim ki, Cordyceps mantarının özellikleri üzerinde yapılan bilimsel çalışmalar sayesinde, bu mantarın genetik yapısında bir değişiklik yapılabilir. İnsana yönelik bir tür, genetik mühendislik ile tasarlanmış bir Cordyceps türü yaratılabilir. Böyle bir mantar türü, insanları kontrol etmeye yönelik evrimsel bir mekanizmaya sahip olabilir. Gerçek dünyada, bilim insanları, mantarların insan vücudunda nasıl hayatta kalabileceğini incelemeye başladılar. Mantarlar genellikle hücresel yapıları nedeniyle insan vücudunda hayatta kalmakta zorlanırlar. İnsan vücudu, mantarların çoğalmasına izin verecek ortamları sunmaz. Bununla birlikte, mantarın insanları kontrol edebilmesi için bağışıklık sistemini alt edebilen bir tür oluşturulması gerekir.
Böyle bir mantarın, insanların beynine etki edebilmesi için nörolojik bir bağ kurması gerekecektir. İnsan beynindeki sinir hücrelerini etkileyen toksinler, mantarın beynin yönetici bölümlerine etki etmesine yardımcı olabilir. Bu, bir insanın bedenini ele geçirip kontrol etmeyi sağlayan bir mekanizma oluşturur. Gerçekten de, bu süreç, beyin üzerindeki kontrolü kaybetmek anlamına gelir. Eğer böyle bir mantar insanlara geçmeye başlarsa, bu durumda ne tür evreler yaşanır? İşte bir olasılık. Birinci aşama. İnsan bir şekilde mantarın sporlarıyla enfekte olur. Bu sporlar, vücuda soluma yoluyla veya ciltle temasla girebilir. Enfekte olan kişinin vücudu, mantarın çoğalmasına ve yayılmasına imkan verir. Fakat başlangıçta bu enfeksiyon, genellikle hafif semptomlarla kendini gösterir. İkinci aşama. Enfeksiyonun başlangıcında, mantar bağışıklık sistemiyle savaşır. Ancak mantar, vücutta çok hızlı çoğalmaya başlar ve bağışıklık sistemi bu durumu engelleyemez. Enfekte olan kişi, zayıflar ve sürekli bir halsizlik hissi yaşar. Beyindeki sinir hücrelerine zarar verir. Üçüncü aşama. Mantar, beynin daha derin bölgelerine ulaşmaya başlar. Kişinin düşünce ve davranışları değişir. Beyindeki hareket merkezlerine zarar veren mantar, insanın kaslarını kontrol etmeye başlar ve kişinin hareketleri garipleşir. Duygusal ve düşünsel durumlar bozulur. Dördüncü son aşama. Son aşamada, mantar tamamen vücudu kontrol eder. Kişinin kasları istem dışı hareket etmeye başlar. Kişi artık kendi iradesiyle hareket edemez ve mantarın etkisi altındadır. Zihinsel olarak kaybolur. Bedensel olarak ise sadece mantarın isteklerine göre hareket eder. Sonuç olarak, kişi bir nevi zombiye dönüşür. Eğer Cordyceps gibi bir mantar türü gerçekten de insanlara bulaşırsa, toplum büyük bir kaosa sürüklenebilir. Bu mantarın yayılması, insanlar arasında hızla enfekte olmasına neden olabilir. Sağlık kurumları, ilk başta bu durumu tanımlamakta zorlanabilir. Çünkü bulaşıcı ve hızlı yayılan bir hastalık gibi görünse de, aslında biyolojik bir mantarın etkisi altındadır. Toplumlar, korku içinde dağılacak, aşılar ve ilaçlar bu tür bir mantara karşı etkisiz kalacaktır. İnsanlar birbirlerine yaklaşmaktan korkacak ve kaynaklar hızla tükenmeye başlayacaktır. Sonunda, devletler ve hükümetler, bu tür bir tehdidi ortadan kaldırmak için sınırlı kaynaklarla mücadele eder. İnsanlar, normal yaşamlarını sürdürebilmek için yer altına çekileceklerdir. Bilimsel açıdan, Cordyceps mantarlarının insanlara bulaşması ve onları zombilere dönüştürmesi, doğrudan gerçeklikten uzak bir fikir olabilir. Ancak biyoteknolojik gelişmeler ve genetik mühendislik, gelecekte bu tür bir durumun kapılarını aralayabilir. Şu an için, Cordyceps mantarının insanları zombiye dönüştürebilmesi mümkün olmasa da, bilim dünyasında sürekli yeni araştırmalar ve deneyler yapılmaktadır. Kim bilir, belki bir gün bu fantastik